Meruj arayın.
Hani kahve ki kahve benim desmesi yok.
Herem kava
Azar. Deste de temiz. Abi bin ab.
Ava germin ve azar semeri.
İki tane kuyruk var.
Nabe.
Kapat kapat
İki tane kuyruğu var hayvanın. Bir, iki, altı ayak. İki tane kafa var. Sivet Veteriner Kliniğin e, hekimi. Üç tane hekim arkadaş burada çalışıyoruz. Yani buradayız.
Hocam, hocam altı ayaklı, iki kafası ve iki kuyruğu olan bir doğuma gittiniz geçenlerde.
Böyle. Ha. Hı hı. Evet.
Neler yaşandı, neler oldu?
Şimdi e, öncelikle saat altı civarı akşamüstü arkadaşlar bizi aradılar. Hayvanımız doğuramıyor. Yani dört beş saattir doğuma girmiş ve biz ne yapıyorsak çekemiyoruz diye telefon ettiler. Biz de gittik. Karacadağ'ın bir köyüydü. Köyün ismini şu an hatırlamıyorum. Çıkrık diyelim. Ee, biz gittiğimizde hayvan e, yerli hayvandır. Siyah e, yerli kara dediğimiz hayvandır. Ve e, gittiğimizde hayvan ayaktaydı. Biraz e, muayene ettik. Bir hani normal doğum yaptırabilir miyiz diye. E, baktık olacak iş değil. Ki zaten e, bizden önce de sahipleri biraz kurcaladıkları için normal yavru suyu dahi kalmamıştı. Pozisyonu düzeltme şey, e, şansımız yoktu, fırsatımız yoktu. Direkt operasyona karar verdik. Operasyon bölgesini tıraş edip e, antiseptik kurallar içerisinde e, operasyonumuza başladık. Uterusu açtık. Hayvan arka üstü çıkarmaya çalıştık. E, İlkin arka ayaklarından çektiğimizde iki tane kuyruk gördüm. İki kuyruğu gördüğüm gibi anomali olduğunu anladım. Başta biz iki tane yap, e, birbirine dolanmış iki sandık. Onun için e, çıkmıyor diye. İki kuyruğu gördüğümüz gibi anomali olduğunu anladık.
Biraz enstitüsyon hattını genişlettikten sonra yavruyu çıkarttığımızda iki tane kafa, iki kuyruk ve altı tane de e, bacağı olan ölü bir buzağı çıkardık. Yani ne zaman öldüğünü bilemem. Büyük ihtimalle sahipleri uğraşırken o sırada ölmüş. O sırada e, yavrunun göbek bağını yani kordonunu kopardıkları için hayvan direkt e, nefes almaya çalışırken boğulmuştur.
Peki böyle vakalarla daha önce hiç karşılaştınız mı bölgemizde veya duydunuz?
Bu, bu tür vakalar nadir olur. Hani nereden baksan belki binde bir ancak olur. E, koyunlarda beş bacaklı, iki kafalı, hatta çoğu zaman anüsü olmayan yani rektumu olmayan atrezi ani dediğimiz vakalarla çok karşılaşmıştık. Bu tür anomali e, ben meslek hayatımda büyük başta ilk kez gördüm. Bu kadar altı bacaklı, iki kafalı, yani bu böyle bir vaka ilk kez gördüm.
Peki buna ne sebep oluyor hocam?
Bunu çevresel faktörler, yanlış ilaç uygulamaları, kalıtsal dediğimiz anneden ya da babadan yavruya geçebilen bozukluklar olabilir.